Fanatik Web TV'den herkese merhaba. Galatasaray özel programıyla karşınızdayız. Yanımda Serdar Dinçbaylı var. Kendisiyle Sarı Kırmızılardaki son gelişmeleri konuşacağız. Serdar abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, Galatasaray öncelikle Emirates Cup'ı kazandı.
Hı hı.
Önünde şimdi Süper Kupa finali var. Fenerbahçe ile karşılaşacak. Öncelikle bu karşılaşmayla başlayalım. Nasıl bir karşılaşma bekliyor Galatasaray'ı?
Şimdi normal şartlarda Galatasaray geçen programda da söylediğim gibi fark atması gerek. Farklı galip gelmesi gerek. Ama bunlar bir derbi. Derbi maçlarının sonucu kim favori gösterilirse hep skor o yönde ilerlemedi. Bu derbide de böyle olabilir ama biraz önce de söylediğim gibi eğer ki Fenerbahçe Salzburg karşısındaki oyununu oynar, Galatasaray'da Arsenal karşısındaki oyununu oynarsa maç Galatasaray'ın çok farklı kazanmasına yol sonucuyla tamamlanır. Bunun dışında tabii bazı imkansızlıklar var. Nedir? Galatasaray adına Fatih Terim takım başında olamayacak çünkü cezalı.
Evet.